Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Kayserispor'a konuk olan lider Galatasaray, rakibini beş bir mağlup etti. Sarı kırmızılı takım, birçok ilklere sahne olan karşılaşmadan aldığı bu sonuçla en yakın takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını sekize yükseltti. Lider Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Kayserispor'a konuk oldu. Sarı Kırmızılılar, rakibini beş bir gibi farklı bir skorla mağlup ederek en yakın takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını sekize çıkardı. Karşılaşmaya hızlı başlayan Galatasaray, ikinci dakikada penaltı kazandı. Müsabakanın hakemi Mehmet Türkmen, sarı kırmızılıların atağında Jobs'un ortasında Attamah'ın eliyle oynadığını tespit etti ve beyaz noktayı gösterdi. Pozisyonu yaklaşık bir dakika inceleyen VAR hakemi Bülent Birincioğlu da Türkmen'in kararını onaylayarak penaltının kullanılmasını istedi. Penaltıdan topun başına geçen Cimbom'un yıldız golcüsü Victor Osimhen, atışı sağ ayağının içiyle kullanarak topu kaleci Onurcan'ın soluna yerden gönderdi ve ağlarla buluşturdu. Sarı Kırmızılıları maçın başında bir sıfır öne geçiren bu gol, Cimbom'un bu sezon deplasmanda oynadığı maçlarda attığı en erken gol olarak kayıtlara geçti. Kayserispor, Galatasaray'ın erken golüne on dördüncü dakikada yanıt verdi. Kartal Kayra'nın kullandığı köşe vuruşunda ön direkte kafa vuruşunu yapan Bahoken, meşin yuvarlağı filelere yollamayı başardı. Bu golle birlikte durum bir bir geldi. Beraberlik golünün ardından baskısını arttıran Sarı Kırmızılılar, maçın yirmi üçüncü dakikasında penaltı bekledi. Jeanvier'in geri pasında top kaleci Onurcan Piri, topu kontrol etti. Pres yapan Osimhen, Onurcan Piri ile ikili mücadeleye girip yerde kaldı. Yaşanan bu mücadelenin ardından karşılaşmanın hakemi Mehmet Türkmen oyunu devam ettirdi. Onurcan Piri, gerideki paslaşmalar sonrası bir kez daha topu aldı ve bekledi. Hakem Mehmet Türkmen, Osimhen'in yaklaşık bir dakika geçmesine rağmen ayaktan kalkmaması üzerine oyunu durdurdu. Oyun durduktan sonra VAR hakemi Bülent Birincioğlu, hakem Mehmet Türkmen'e izleme tavsiyesinden bulunmadı. Bunun üzerine Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, soluğu dördüncü hakemin yanında alarak penaltı pozisyonu için itirazlarda bulundu ama karar değişmedi. Galatasaray, yirmi üçüncü dakikada yeniden öne geçti. Yunus Akgün'ün üç Kayserisporlu oyuncuyu çalımlayarak topla buluşturduğu Osimhen, bekletmeden topu içeri çevirdi. Barış Alper, penaltı noktası üzerinde bulunan Mertens'in şutunda kaleci Onurcan'dan dönen topu önünde buldu ve ağlara gönderdi. Bu gol aynı zamanda ilk yarının skorunu belirledi. Galatasaray, sezonun yıldızı Yunus Akgün ile elli birinci dakikada iki farklı üstünlüğü yakaladı. Kayserispor'un kullandığı köşe vuruşunda top ceza sahası dışına açıldı. Kartal Kayra, bekletmeden şutunu çekti, ancak top Mertens'in sırtından geri döndü. Bu pozisyonun ardından Galatasaray, Yunus ile kontra atağa çıktı. Yunus, topu ceza yayına kadar sürerek sol ayağının üstüyle şutunu çekti ve meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Milli futbolcu, bu sezon sarı kırmızılı formayla tüm kulvarlarda onuncu golünü kaydetti.
Karşılaşmanın altmış birinci dakikasında Kayserisporlu taraftarlardan bazıları Fernando Muslera'nın ikinci yarıda koruduğu kalenin arkasından sahaya girdi ve oyun durdu. Sahaya giren taraftarlardan birisi Muslera ile fotoğraf çektirmek isterken, bir başkası sahaya girerek fotoğraf çektirmek isteyen taraftara saldırmak istedi. Güvenlik görevlileri müdahale ederek iki taraftarı da sahadan çıkardı. Bu anlarda Kayserispor tribünlerinde tartışma yaşandığı da görüldü. Öte yandan Kayserisporlu taraftarlar, Galatasaray'ın üçüncü golünün ardından, yönetim istifa tezahüratında bulundu. Kayserispor Galatasaray karşılaşması yaşanan olayların ardından yaklaşık beş dakika durdu ve sonra yeniden başladı. Öte yandan Kayserisporlu taraftarlar, Galatasaray'ın üçüncü golünün ardından, yönetim istifa tezahüratında bulundu. Kayserispor Galatasaray karşılaşması yaşanan olayların ardından yaklaşık beş dakika durdu ve sonra yeniden başladı. Cimbom'un golcüsü Osimhen, yetmiş birinci dakikada bir kez daha sahneye çıktı. Muslera'nın kullandığı serbest vuruşta, orta alanda iki Kayserisporlu oyuncu aynı anda topa yükseldi ve top geriye doğru açıldı. Yunus Akgün, topu kontrol ederek ceza sahasının sağına hareketlenen Osimhen'e yerden bir pas verdi. Osimhen de ceza sahasının sağından yaptığı aşırtma vuruşla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi ve kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydetti. Galatasaray'da iki kez gol sevinci yaşayan bir diğer isim de Barış Alper Yılmaz oldu. seksen yedinci dakikada kendisinin ikinci, takımının ise beşinci golünü kaydeden Barış Alper, skoru beş bire getirerek karşılaşmanın skorunu belirledi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca lider Galatasaray, Kayseri deplasmanında galibiyetle dönmeyi başardı ve en yakın takipçi olan ezeli rakibi Fenerbahçe'nin iki puan kaybettiği haftada üç puanı hanesine yazdırarak aradaki farkı sekize çıkardı. Sarı Kırmızılılar bu sonuçla puanını kırk dörde yükselterek liderliğini sürdürürken, Kayserispor ise on beş puanda kalarak ateş hattına geriledi. Galatasaray on sekizinci haftada Göztepe'yi konuk edecek. Kayseri temsilcisi ise Bodrum F K deplasmanına gidecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.